İlk on birde başladığı Güney Afrika maçında sakatlığı nedeniyle oyuna devam edemeyen Beşiktaş'ın orta saha oyuncusu Wilfred Ndidi, yetmişinci dakikada kenara alınmıştı. Nijeryalı futbolcunun durumu belli oldu. İki maç yok. T R T Spor'un haberine göre, tecrübeli oyuncu, Beşiktaş'ın Süper Lig'de R A M S Başakşehir ve Göztepe ile oynayacağı maçlarda forma giyemeyecek. B E Ş I K T A Ş T N açıklama, Siyah Beyazlılar, Wilfred Ndidi'nin sağlık durumuyla ilgili bilgilendirme yaptı. Beşiktaş'ın açıklamasında, Nijerya milli takımının Güney Afrika ile oynadığı müsabakada geçirdiği yaralanma nedeniyle oyuna devam edemeyen oyuncumuz Wilfred Ndidi ülkemize dönüş yapmıştır. Oyuncumuza yapılan değerlendirme ve Acıbadem Altunizade Hastanesi'nde gerçekleştirilen M R görüntülemesinde uyluk arka adalesinde, semimembranosus, gerilme ve kanama tespit edilmiştir. Oyuncumuzun tedavisine sağlık ekibimizce başlanmıştır denildi.